Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber Baldi'nin dördüncü bölümünü izleyeceğiz, e, oynayacağız. Hadi bakayım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Arkadaşlar, şimdi oynayacağımız oyun belki bir saat sürer yani, bilmiyorum ama ama siz like ve abone olun da keyfim rahat olsun. Neyse.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Biraz sesi kesin. Tamam. Kestim, daha iyi. Belki siz daha mutlu olursunuz diye açtım. Mitar ne yapıyorsun lan? Hmm. Yes. Öyle adam ol lan. Adam ol. Adam ol. İşte öyle adam olursun lan. Aynen. Aynen. Bu diğer arkadaşların da çağırmana gerek yok zaten. Hepsi ezik. Bunun için zaten koş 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 koş. Hiç kimse yok. Ee, ee, dört, on iki, on bir, bilmem ne. Arkadaşlar, size bir sürprizim var. Durun. altmışa. Oğlum sen sus. Arkadaşlar, bunu almak için çok uğraşıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi altmış. Sonra sonra altmış beş olacağız. Sonra yetmiş. Sonra yetmiş beş. Sonra seksen. Sonra seksen beş. Sonra doksan. Sonra doksan. Yok. doksan beş. Sonra yüz. Sonra sonsuz milyon. Bakın. İnşallah alırız ya. Şimdi ezik arkadaşlarını çağırıyor. Daha demin onu demiştim. Ezik arkadaş. Bak hani burada kapı vardı. Şimdi bidon beton eklediler sanırım.
Oğlum bu düdükçü hakem sanırım. Sanırım. Aa çorap! Çorap! Ya neden kaçıyor? Arkadaşlar sizce, sizce neden kaçıyor? Benden korkuyor mu? Hayır. Yok. Ya o ne ya? Ben, ben, sen, biz. Sus lan sus! Sus! Sinirimi bazen çıkartıyorsun ha. Senin yüzünden takipçilerim e, like atmıyor ve abone olmuyor senin yüzünden ha. Sizi döverim ha. Sus! Sus diyorsun, iyice anlamıyorsun. Bir. Oo. Ha. Durun. Tamam. Oo! Oo! Dünyanın en zor çözdüm ya. Onu nereden getiriyor? Aklımda. Yugo. Durun. Yok. Galatasaray Antalyaspor'u yendi. Oğlum ama.
Ya o, bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. E, geldi. Geldi abicim, geldi geldi. Ya! Oha! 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 Ya oha! Oha! Nasıl bildi oğlum benim yerimi lan? Lan! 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 Hop hop şıngara banga hop hop. Aleykümselam. Aleykümselam. Öyle adam oluruz. Come here, you plan. Ya bu ne biçim? Lahana. Damın üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Çok kolay. Çok kolay. Bu da çok kolay. Hemen çözeceğim. Yani çok kolay olacak. Times. Ya. Yani durun. Sanırım çok yüksek bir sayı gelecek. Çok eminim. Hmm. Kaç eder? dokuz yüz doksan dokuz.
Oğlum. Uf. Beş yok. Dört dört. Aga. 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 B B C. Oha! Arkamda ne işi var? Arkadaşlar şimdi bu Arkadaşlar şimdi bu son oynamam şansım. Merhaba. Lan! Bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Bilmem ne var. Her şey bilmem ne var. U, A, U, A, U, A, U, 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 U. Everybody's favorite chef. Good one. And okay. And okay. E, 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 e. Gel.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Gel. Oğlum daha demin gelmiştim.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Hadi hadi ağlama. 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 Hadi ağlama. Ağlama. Hadi ağlama. Şimdi geliyor ha. Senin ya. Ya! Yo, çok sinirimi çıkardı bu oyun artık. Yemin edeyim ki çok sinirimi çıkardı. Sus lan! Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şu an benim moralim bozuk. Abone ve like ol lütfen bak. İyileşebilirim. Hadi bay bay.